Merhaba, bugün 25 Eylül 2025. Ben Betül Sümeyavuz. Anadolu Ajansı'nın hazırladığı Bir Bakışlaya hoş geldiniz. 50'ye yakın ülkenin desteğiyle yola çıkan küresel sumut filosu 6. gününde denizdeki yolculuğunu sürdürüyor. Ancak yolculuk boyunca iki kez drone saldırısına uğradı. İlki 8-9 Eylül'de Tunus'ta, ikincisi ise 23 Eylül gecesi Yunanistan'ın sar sorumluluk sahasında gerçekleşti. Aktivistlere göre bu saldırının arkasında İsrail var. Peki filoda son durum ne? Rotada bir değişiklik olacak mı? Uluslararası tepkiler ne anlama geliyor? Son durumu gazeteci Ersin Çelik'le konuşacağız. Ersin Bey hoş geldiniz. Hoş bulduk, iyi yayınlar. Teşekkürler. Şu anda uluslararası sulardasınız. Günlerdir açık denizde yol alıyorsunuz siz de. Daha önce girişte de bahsettim. Tunus'ta sabotaj saldırıları olmuştu. Son olarak da 23 Eylül gecesi sizin de şahit olduğunuz şekilde filoda ve birçok gemiye duran saldırısı düzenlendi. Ee, yine bulunduğunuz gemide e, ve onunla beraber bir gemi daha ufak bir hasar aldı. Bize o anları ve şu anki filodaki son durumu aktarır mısınız? Ee, yani birkaç gündür, saldırı gecesine kadar birkaç gündür bir drone gözetimi altındaydık. Ee, bununla ilgili bir teyakküze geçme durumu vardı. Hatta nöbetleri de buna göre kurgulanıyordu. Ee, bir takım taktikatlar da yapıldı. İşte Can meleği, yangına müdahale, kayıp etme gibi, gibi taktikatlar da yapmıştık. Aslında burada bir hazırlık vardı. Fakat bir saldırı olma ihtimalini uluslararası sularda, e, Yunanistan'ın arama kurtarma sahasında olacağını ben şahsen öngörmüyordum. Ee, o gece e, çok sayıda drone geldi. Daha önce 4 drone, 5 drone görüyorduk en yani fazla. 20'den fazla drone'u teknelerin üzerinde bir e, uçuş disiplininde gördük. Gözetliyorlardı tekneleri. Sonra bir süre sonra biz zaten teyapçıza geçtik. Bir süre sonra e, yakınlarımızdaki bir bir patlama oldu e, üzerinde. Ve, bu şu bilgiler de gelmeye başladı. Güvertelerde e, barıt kokan bir takım kimyasal maddeler bulunmuş. Yani bunlar e, yukarıdan atılan ama patlamayan, teknelerin güvertesine düşen e, şeylerdi, patlayıcılardı. Ve ardından teknelerin üzerinde patlamalar yaşanmaya başladı. Saat e, 02.28'de de bizim teknemizin üzerinde e, şiddetli, yani en yakın e, teknö üzeri, teknö, teknö, tekneler üzerindeki en yakın patlama Sanırım sanırım bizde bir başka teknede yaşandı. Ben e, o sırada e, orta alt bölümdeydim ama o bütün ses teknenin içerisine doldu. Işık da e, görüldü. İki tane gemici vardı güvertede. Onlar e, kendilerini hızla yere attılar. Sonra işte e, bizim kafilemizde e, yer alan ve benimle de aynı teknede bulunan kulak burun boğaz profesörü Açmak yazıcı hemen yukarı çıktı bir yaralı varsa müdahale edildi. Allah şükürler olsun bir yaralanma yoktu. Sadece yerkenimiz, ana yerkenimiz yanmış ve yırtılmıştı bombadan dolayı. yelken toplandı hızlıca ve ardından aşağı indik. Güvenlik tedbirleri devam etti. Bizden sonra birkaç tekneye daha yine böyle yukarıdan saldırı oldu. Sabah saatlerine doğru da dronelar kayboldu ve o gün bayağı bir teakülde geçirdik. Fakat bir Korku panik olmadı açıkça söyleyeyim. Böyle gayet rahatlık, durum değerlendirmesi yaptık. Ben bir taraftan da gazeteci olarak kamuoyu bilgilendirmesinin peşine düştüm. Onunla uğraştım saatlerde. Dünü daha bu anlamda sakin geçirdik. Ve Girit Adası açıklarına doğru filo hareket etti. Şu anda da adanın güneyinde ada boyunca ilerliyoruz. Ee, yani Yunanistan karasularındayız şu anda. Ee, bir takım rota e, şeyleri yapılıyor şu anda. Ee, simülasyonları çalışılıyor. Ee, yani nasıl bir yol izleyelim? Çünkü İsrail e, anladığımız kadarıyla uluslararası sularda e, yani bu filoya müdahale edecek e, çeşitli ara, araçlarla ama bunu daha minimize etmek için, daha engellemek için ne yapılabilir? Şimdi delegasyon onun toplantısını yapıyor. Belki karaya yakın bir güzergah seçilebilir. Ee, yani herhangi bir saldırıda bir e, boya sığınma ya da e, demirleme gibi bir imkan olsun diye. Çünkü açık denizde böyle bir şey yok. E, demirleyemiyorsun ama yavaşlaman gerekiyor. Bütün filo olarak bunu siliklenmeye de neden olabilir. E, şimdi işte bir takım tedbirler ele alınıyor. Ee, Onun dışında, e, yani bütün aktivistler ve işte yeni mürettebatları bu yolunu kararlılıkla e, sürdürmek istiyor. Toplantılardan benim edindiğim izlenim bu yönde. Siz bahsettiğiniz ama rotadaki değişiklik noktasında biraz daha parantez açıp detaylandırmak isteyeceğim ama öncesinde saldırının mesajını ve arkasındaki gücü de konuşmak gerekecek. Şimdi sık sık paylaşımlarınızı da vurguladınız. Saldırı filonun karaya en yakın olduğu noktalarda gerçekleşti. Peki bu zamanlama ve konum seçiminin mesajı nedir? Ee, Yunanistan'daki İsrail savaş gemilerinden yapıldığı iddiası var. E, saldırının İsrail tarafından yapıldığına dair bir kesinlik var mıdır? E, sizin gözlemlediğiniz kadarıyla işte gemiye düşen patlayıcılardan olsun, dronlardan e, bir çıkarım yapılabilir mi? Şimdi şunu söyleyeyim, dronların menşeini tespit edemiyoruz zaten saranlıkta uçuyorlar ee, ve e, yüksekten uçuyorlar. O yüzden hani nasıl bir cihaz olduklarını, markası ya da hangi ülkeye ait olduklarını bilmiyorum. Ama e, olan şüpheli üzerinden konuşulabilir. Yani bunu bir gazeteci olarak da e, söylemek istiyorum. Bu filonun e, hedefine ulaşmasını istemeyen tek bir e, şey var, güç var. O da İsrail zaten bir taraftan da bu filo aleyhinde ciddi bir kamuoyu oluşturuyor. Hem açıklamalarıyla hem de özellikle Google'la yaptığı anlaşma üzerine filoyu kriminalize eden bir antipropagandanın içerisinde. Şimdi saldırıya uğradığımız noktanın şöyle bir stratejik anlamı var. Bu filonun rota olarak karaya en yakın noktası Girit açıklarıydı. Yani bundan sonra Girit'ten sonra karaya bu kadar yakın gidilmeyecekti. Ee, bu saldırıyı tam bu noktada yaptı ki işte bir panik olsun, bir e, telaş olsun, insanlar kopsunlar aktivistler ve en yakın kara noktasına çıkmak istesinler. Bu şekilde Filo'yu da e, dağıtmış, moralsizleştirmiş, işte yola devam etmeyecek hale getirelim. Bir de e, ana yelkenleri hedef aldı. Yani e, bu da de şu demek, tekneleri bunlar yelkenli. Yani Filo'daki e, teknelerin yüzde doksanı yelkenli. Ya ve direkten hedef alanında bu tekneler gidemez hale geliyor. Yani İsrail bir taraftan da e, bu filoyu küçültmeyi e, amaçlıyor. Benim e, görüşüm böyle. Daha ileride müdahale edilebilir e, bir e, şeye dönüştürmeye çalışıyor. E, yapıya dönüştürmeye çalışıyor. Ve şu ana kadar bununda başarılı olamadı. Açıkçası e, yani sağlık sorunları dışında ya da e, bu e, filonun seferinin takviminin uzaması nedeniyle dönmek zorunda olan birkaç kişinin dışında filodan ayrılan olmadı. Ee, o yüzden hani e, Yunanistan'da e, e, bu saldırının e, İsrail'e ile manedilmesini e, anlamlandıran bir şey daha var. Yunus'taki saldırılar esnasında İsrail savaş gemilerinin e, işte İngiliz taşıtlarında, Yunanistan açıklarında olduğu biliniyor, duyulmuştu. Zaten bu dronların biz Açık Deniz'deyken tekerlerin üzerine gelmesinin bir teknik şeyi de var, arka planı da var. Karadan yönetilebilecek mesafede değildi. Yani bu dronları karadan kumanda edebilecek mesafede değildi. Şimdi bunlar çok küçük cihazlar. Muhtemelen bir deniz aracından yönetildi bu dronlar. Ve bu da işte İsrail'in savaş gemilerinin zaten burada olduğuyla da örtüşen başka bir detay. O yüzden olağan şüpheli üzerinden gidersek, İsrail olduğuna dair e, net bir kanıt olmasa da e, bir e, kamuoyu e, algısı var. Hı hı. Şimdi tabii Filo'da birçok milletten aktivist var. Dün de Filo'da vatandaşları olan İtalya ve İspanya koruma ve gerekirse kurtarma amacıyla donanma gemilerini göndereceğini açıklamıştı. Bunların yanında da İtalya başbakanı Meloni BM zirvesine saldırı yıkınadı ama İsrail'i sorumlu tutmadı. Hem bu kararları değerlendirmenizi isterim hem de İtalya ve İspanya'dan gelecek gemiler Filon'un seyrini nasıl etkiler etkiler mi? Şimdi siz de karaya yakın bir istikamette Filon'un ilerlemesi yönünde istişare olduğundan bahsettiniz. Peki önümüzdeki günlerde tam olarak nasıl bir yol haritası olacak? Şimdi şunu söyleyeyim e, İtalya ve İspanya'nın yardım gemisi göndermesi yani donanmasından gemiler göndermesi tabii ki önemli. Yani burada bir e, psikolojik bir rahatlamaya neden oluyor. Ee, ama ben bu gemilerin e, filoya yapılacak bir saldırının önüne geçmek üzere pozisyon alacağını düşünmüyorum. Ee, bu gemilerin rolü şu olabilir. Bizlere bir saldırı olursa bu teknelerin tahliye edilmesi ya da işte diğer durumlarda hızlıca müdahale edilmesi noktasında e, filoya katkı sunabilir. ama onun dışında ben bir e, filoya koruma yapacağını, e, filoya yapılacak saldırıların önüne geçeceğini çok ihtimal vermiyorum. Bu başka türlü sonuçlar da doğurabilir devletler açısından. her bunu göze aldıysalar tabii ki bu çok memnuniyet verici bir şey. Ama İtalya'nın başka türlü baskısı var. İtalya teknelerdeki yardımları verir Devlet olarak biz ulaştıralım. Kılık üzerinden siz de evlerinize dönün diyor. Melo'nun açıklamasından ben bunu anladım. Bu da aslında İsrail'in istediği bir şey. İsrail'de üç gün önce işte gelin teknelerinizi Bizim limanlarımıza yanaştırın ve biz o yardım malzemelerini Gazze'ye hızlıca e, geçirelim gibi bir pazarlık e, masası oluşturmaya çalışıyoruz. Tabii bu biz samimiyet e, ifade etmiyor. E, refahsızlık kapısında aylarca hatta yıllarca emekleyen tırlar var. E, Gazze'ye insani yardım malzemesi bilmiyor ki bu filonun amacı zaten amufayı kırmak. Yani bizim taşıdığımız teknelerde e, Gazze halkının açlığını ve yaşadıkları sağlık sorunlarını bitirecek bir malzeme yok zaten. Sembolik, belli tonajlarda, teknolojik kapasitesinde malzemeler var. O yüzden hani e, İsrail bir taraftan hem e, böyle e, barışçıl, görünümlü bir kamuoyu oluşturmaya çalışıyor. E, bir taraftan da bu filonun seyrine devam etmesini e, önüne getirmeye çalışıyor. Çünkü İsrail bu çok milletli misyonun Gazze açıklarına gelmesini istemiyor, çok fazla devletle muhatap olmak istemiyor. Ee, ne olursa olsun İtalya ve İspanya'nın gemi göndermesi dolaylı olarak bir e, şey doğuruyor ortaya. Işte, diplomatik bir muhataplık doğuruyor. Belki başka ülkelerde böyle bir karar alacaklar. O yüzden aslında İsrail için işler gittikçe zorlaşmaya başlıyor. Devam ettikçe filonun desteği artıyor. Ee, İsrail için de yönetilmez bir şey oluyor. O yüzden e, Akdeniz'in e, ortasında e, Yunanistan sınırlarında bu filoya saldırarak durdurulmaya çalıştılar. Çünkü bundan sonraki filonun seyahati İsrail için biraz daha yönetilemez olacak. Tabi Sumut filosu yoldayken Birleşmiş Milletler Genel Kurulu da bir yandan devam ediyor ve burada Filistin'i tanıyan ülke sayısı 157'ye yükseldi. Netanyahu'nun da bu noktada açıklamaları var. Utanç verici bir teslimiyet sözleriyle eleştirdi. Şimdi Birleşmiş Milletler'de yine Trump'la Cumhurbaşkanımızın görüşmesi gündemde Gazze'de en önemli gündem maddelerinden biri. Siz bu noktada Gazze'de yaşananlardan dolayı Birleşmiş Milletler'in yapısının dahi değişebileceğini söylüyorsunuz. Peki genel kurulda, 80. genel kurulda BM'den somut bir karar çıkar mı? Neler bekliyorsunuz? Yani biraz ümit var. Ee, yani Sayın Cumhurbaşkanımızın diplomatik temasları, yaptığı konuşma, üst konuşma bunlar çok önemli. Ee, yani Türkiye'nin böyle bir e, samimiyet testine zaten ihtiyacı yok hem devlet olarak hem halk olarak. Ama e, ben e, Filistin devletini tanıyan, Filistin'i e, devlet olarak tanıyan e, ülkelerin e, açıkçası e, politik bir hamle yaptığını düşünüyorum. Kendi e, siyasi çıkarlarına yönelik e, bir araç olarak kullandıklarını düşünüyorum. E, yani 68'den beri, 67'den beri tanımadıkları Filistin'i şimdi tanıyorlar. Ee, niye geçen yıl tanımladılar? Önceki yıl tanımlar. Çünkü dünyada bir siyasi ask, aks değişikliği var. Bir politik hizalanma var. Ee, halklar çok baskı yapıyor. Sosyal hizalanma politik hizalanmayı getiriyor. Ee, Amerika siyasetiyle Avrupa siyaseti arasında bir e, makas açıklığı var. Ve burada e, Filistin devletini tanımak bir koz olarak kullanılıyor. Önemli ama Gazze'deki soykırımı durduracak bir e, sonuç olacak mı olmayacak mı? Bence buna bakmamız gerekiyor. Bugün e, Sanıdıklarını ilan ettikleri filistin devleti e, Gazze ile ilgili bir şey yapmıyor, Gazze ile ilgili bir çaba sarf etmiyor. Onda bir kopukluk var. E, diğer taraftan ben BM'den e, böyle umut verici bir sonuç çıkabilir mi diye açıkçası ben de biraz heyecanlıyım çünkü e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'la ABD Başkanı Trump'ın e, İslam ülkeleri liderleriyle yaptığı ortak e, zirve oturum e, bir sonuç çıkarabilir. E, beklentisi oluşturdu bende. E, diğer taraftan e, ülkeler de artık pozisyonlarını Gazze'ye göre almak zorunda kalacaklar. Çünkü halklar çok tepkin. Ben bunu İtalya'da çok net gördüm. E, İspanya'daki tablo çok bariz ortada. Ve diğer ülkelere de bir sosyal bulaşıcılık olarak bu yayılmaya başladı. Bu, bu ister istemez siyaseti ve politikayı da etkileyecek. Etkileyecektir. E, o yüzden e, bu genel kurulda çok böyle hepimizin e, isteyeceği ve Gazze'ye nefes olacak bir sonuç e, çıkabilir, çıkmasa da ama e, dünya artık Gazze'nin odağında bir şekillenmeye giriyor. Bunu da artık e, kabullenmeliyiz, konuşmalıyız ve bunun üzerine yeni stratejiler geliştirmemiz gerekiyor. Şimdi son olarak hem Pilon'un motivasyonunu hem de e, siz de bahsettiniz. Halklar çok tepkili. Buradaki destek hususunda konuşalım istiyorum. Tüm saldırılara rağmen Filo'da herhangi bir motivasyon düşüklüğü olmadığını, Filo günlüklerinde de yazmıştınız. Drone saldırısı sırasında gemidekilerin korkmadığını bile taş var mı gibi esprilerle saldırıları karşılığından bahsettiniz. E, bu cesarete de karadan destekler devam ediyor. Başta İstanbul'da, Üsküdar'da her akşam filoya nöbetle destek var. E, yine Tunus, Berlin ve Hollanda'da da Sumut filosuna destek gösterileri vardı. Son 24 saatte e, Avrupa'da bazı göstericiler de gözaltına alındı. E, bu destek gösterilerinin filoya yansıması nasıl oldu ve ablukayı kırmak hususunda Sumut filosu kendisinden sonra gelecek girişimler için ne anlama geliyor diye sormak isterim. Bizim en büyük gücümüz kara. Biz daha denize açılmadan bunun sosyolojisini inşa etmeye çalıştık. E, bu mavi kurdele hareketini başlattık e, bir kara gücü oluşsun diye çünkü çok ihtiyacımız olacağını öngörüyorduk. Yani ben bunu bir e, iletişim stratejisi olarak çok arkadaşlarla istişare ettim e, ve e, bu kara gücü bütün filoyu da etkilemeye başladı. İtalya'da hemen her şehirde her akşam bir gösteri oluyordu, destek yürüyüşü oluyordu. Ee, ve bu bizim gündemimize çok fazla giriyordu. Şimdi Türkiye'de Üsküdar'da yapılan nöbet ve e, diğer şehirlere de yayılmaya başlayan nöbet filoda da gündem oluyor. Bizim gruplarımızda da tartışılıyor. Hatta Avrupalı aktivistler arasından e, o e, nöbetlere bağlanan arkadaşlar da var. Bu hem moral oluyor e, hem de aslında şöyle bir e, çıktı oluyor. E, İsrail e, yani bu filoyu durdurabilir ama arkasını durduramaz. Arkası gelecek. Bunun e, böyle bir e, sosyolojinin inşa edilmesi gerekiyordu. İsrail için sürecin daha da yönetilemez hale gelmesi için bu kara desteklerine çok fazla ihtiyaç var. Avrupa'da da başlayınca, yayılınca ve bu bütün e, şehirlerde yapılmaya başlayınca şöyle bir e, algı çıkacak. Aslında insanlık İsrail'i olduğu yerden abluka altına almaya çalışıyor olacak ve ve yolda da bir deniz misyonu, tarihin en geniş katılımlı deniz misyonu olacak. Bu bir e, güç birliğine dönüşecek, bir vicdan birliğine dönüşecek e, ve mutlaka bir sonucu olacak. Peki ben çok teşekkür ediyorum aktardığınız bilgiler için. Çok zorlu bir yolculuktasınız. E, Doğalıyız. Eyvallah. Izlerken, kolaylıklar diliyorum. Eyvallah. Allah adı olsun. Görüşürüz inşallah. Şimdi biraz hareketlilik var. Ben buradan biraz çıkayım. Tamam. Tamam. Görüşürüz. Tamam. Sağ olasın. Görüşürüz. Evet değerli dinleyenler böylelikle bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Gazze'ye insani yardım ulaştırmayı hedefleyen küresel sumut filosu saldırılara rağmen yoluna devam ediyor. Aktivistlerin umudu Ekim'in ilk haftası Gazze kıyılarına ulaşmak. İsrail'in tavrını, Avrupa'nın temkinli desteğini ve BM'deki diplomatik tartışmaları filonun seyir defteriyle beraber konuştuk. Sumut filosuna dair yayınlarımız devam edecek. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşçakalın.